Ah ben senin gelişine. Sevgi kelebeğim, aşk kuşum, bu dünyadaki tek buluşum, dünyaya karşı içimde sevgiyle duruşum.
Ergun.
Hoş geldin.
Hiç hoş bulmadım Ergun. Biz artık görüşemeyiz.
Sevgi kelebeğim, aşk kuşum, bu dünyadaki tek buluşum, İçindeki sevgiyle dünyaya karşı duruşum. Ne oldu, biz niye görüşemiyoruz? Kurban olayım, niye görüşemiyoruz ya?
Niye görüşemiyoruz biz? Çünkü görüşmemiz artık çok tehlikeli olmaya başladı Ergun.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Çok tehlikeli olmaya başladı. Çünkü görüştükçe ben sana daha çok bağlanıyorum. Ben sana daha çok bağlandıkça daha çok sabırsızlanıyorum. Ben her sabırsızlandığımda sen gelip bu dükkana görüşemiyoruz dedikçe benim tansiyonum %150'lere fırlıyor. Benim inme inme riskim %80 oranında artıyor. Kalbim artık 1500 atıyor kan pompalamaktan. Vallahi bir gün ağzımdan fırlayıp ayaklarımın önüne düşecek. Nazlı, Nazlı, Nazlı diye göreceksin. Aha da Ergun'un kalbi diye bas üstünden. Görüşmüyorsak bas üstünden geç. Sen beni öldürmek mi istiyorsun ya?
Aa! Allah korusun ya.
Ya Allah korusun sen.
Ne biçim konuşuyorsun?
Ya nasıl ne biçim konuşuyorsun? Sen ne biçim konuşuyorsun? Görüşemiyoruz, görüşemiyoruz, görüşemeyelim, görüşmeyelim, görüşmeyelim deyip duruyorsun ya.
Görüşmeyelim çünkü görmüyor musun yani etrafımız sarıldı.
Ya etrafımız niye sarıldı? Biz banka soyguncusu muyuz? Dışarıda polisler mi var? Kurban olayım Nazlı canım.
Ha ben asla buraya gelmeyeceğim. Sen de bak sakın ama sakın beni sokakta yürürken falan durdurma. Tamam mı? Gerekirse hani çok böyle uzaklarda bir yerde belki görüşebiliriz yani.
Nerede görüşeceğiz? Kastamonu'da mı görüşeceğiz? Etli ekmek yemeye mi gideceğiz? Ben anlamadım ki.
Olabilir yani, Kastamonu olabilir yani. Abim orada herhalde bizi fark etmez. Orada göremez kimse bizi yani.
Doğru diyorsun. Bak abin beni bak sadece Kastamonu değil. Burdur, Niğde, Tekirdağ'da da fark etmez. Oralarda mesela görüşmek için çok uygun yerler. Nazlı canım sen mahsus mu yapıyorsun? Sen böyle benim canımı göğsümden söküp almak istiyorsun herhalde ya. Ya oralara kadar nasıl gideriz? Delirdin mi sen? Allah aşkına biri öğrensin. Kurban olayım annen öğrensin. Ne olur annen öğrensin. Öğrensin ben de şu sakallarımı keseyim. Papaza döndüm burada. Dervişe döndüm vallahi billahi ya. Hiç olmazsa annen öğrenir, abine söyler. Abin de gelir beni şu plaklardan biri gibi dümdüz eder. Hiç olmazsa aşkımızın bir plağı çıkar. Tarihe kalırız. Dillere destan oluruz.
Ha yok sen hiç anlamıyorsun yani. Anca konuşuyorsun. Ne diyorum anlamıyorsun. Duymuyorsun beni yani. Annem nasıl öğrensin ya? Öğrenmeyecek. Kimse öğrenmeyecek. Henüz biz buna hazır değiliz. Çok erken bizim için yani. Erken. Gidiyorum.
Erken. Erken diyor ya. Erken diyor vallahi erken diyor ya. Daha hala erken diyor ya. Yaşlanıyorum burada, yaş alıyorum, erken diyor hala. Hala erken diyor. Vallahi çıkacağım sokağa avazım çıktığı kadar diye bağıracağım yemin ediyorum ha. Vallahi billahi ya.